Bir önceki dönemden bize devredilen bayrağı daha üst seviyelere çıkaracağımıza inancımız sonsuz. Sözlerimi fazla uzatmadan eski Genel Başkanım Mustafa Alptuğ Akkoca'yı devir teslim törenimizi yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Bundan önceki organizasyonlarımızda şiir dinletisinden eğitim seminerine, gezi organizasyonlarından fener alaylarına, bayram kutlamalarına birçok etkinlik organize ettik ve bu gururu aslında şimdi bu videoyu izleyince ancak hissedebiliyor insan. Ee, o yüzden ben normalde hiç heyecanlanmam böyle toplum karşısında konuşurken ama şu an nedense böyle bir herhalde ayrılık heyecanı var üzerimde. O yüzden mazur görürseniz çok memnun olurum. Ben üniversite hayatım boyunca, ki çok uzun bir süredir bu, dokuz yıl kadar, e, Genç Girişimciler Topluluğu'yla birçok şeyi paylaştım. Genç Girişimciler Topluluğu'ndaki yönetici arkadaşlarımla beraber çok da güzel işler başardığımızı e, düşünüyorum. Bundan sonraki dönemde de işte Ecem Başkan ve ekranda izlediğiniz ekibinin çok güzel işler başaracağına inancımız tam. Çünkü Genç Girişimciler Topluluğu bugüne kadar aslında bizim evrilmemizi ve eğitilmemizi sağlayan gerçek okuldu. Genç Girişimciler Topluluğu'nda biz insanları tanıdık. Genç Girişimciler Topluluğu'nda çok ciddi liderleri Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi salonlarında ağırladık. Uğur Dündar'ından Mustafa Sarıgül'üne, Semih Saygıner'inden Erdal Demirkıran'a, Fatih Portakal'ından Nasuh Mahruki'sine birçok ismi yıllar boyunca buraya davet ettik ve onların deneyimlerinden faydalandık. Bugün de Ali İlseven hocamız bize beraber deneyimlerini bizlerle paylaşacak ve eminim çok şey katacak bizlere. O yüzden bundan sonraki görev hayatlarında Genç Girişimciler Topluluğu'nun değerli Genel Başkanı Ecem Akgün'e ve onun yönetim kuruluna başarılar diliyorum. İnşallah bizi geçerler, İnşallah bizden daha başarılı olurlar. Onlarla şimdiden gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum. Onu Ecem verecekmiş bana, pardon. Teşekkür ederim. Biraz daha yüksek alkış alsak mı?
Ee, şimdi eğitim eğitimcimiz Doçent Doktor Ali İlseven'in tanıtım videosunu izleyelim.
bin dokuz yüz yetmiş beş Almanya doğumlu doçent doktor Ali İlseven, Rusya Devlet Üniversitesi'nde organik kimya üzerine doçentlik görevinden ayrılarak iki bin on üç yılında Türkiye'ye döndükten sonra birçok kurum ve kuruluşa eğitimler verdi. Organik kimya ile birlikte yan dal olarak seçtiği psikoloji üzerine de yüksek lisansını tamamladı. bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne dek N L P, kuantum felsefesi, hipnoz teknikleri, yaşam koçluğu ile ilgili eğitimlerini de Amerika, Rusya ve Türkiye'den almış olup alanında en üst seviye olan master seviyesine ulaşmıştır. Kendisinin yurt dışında kişisel gelişim alanında toplamda elli üç kitabı yayınlanmış olup dokuz kitabı Türkçe'ye çevrilmiştir. Yine dünyada bir ilki başararak N L P ile tasavvufu birleştirip bunun üzerine kitabı yayınlanmıştır.
Kişisel gelişim ve I S O kalite yönetim alanlarında dünyada ilkleri başarmak için çıktığı bu yolda yirmi bir yıl boyunca iki milyonu aşkın insana eğitimler vererek alanında rekor kırmıştır. beş yıldır sürdürdüğü Türkiye'deki tüm üniversite öğrencilerine ücretsiz N L P, koçluk, stres yönetimi, beden dili ve iletişim, inovasyon, liderlik eğitimleri ve sertifika bağışı yapıp ayrıca bu eğitim konularında yüz seksen üç proje gerçekleştirerek kırılması güç ayrı bir projeye daha imza atmıştır. Kendisi Uluslararası Bilim ve Eğitim Federasyon Başkanlığı görevine devam ettiği sürece her hafta sonu ücretsiz kişisel gelişim ve I S O kalite yönetim sistemleri eğitimleri vermeye devam ediyor. Tüm katılımcılara yine özgeçmişlerini güçlendirebilmeleri adına N L P ile liderlik ve zaman yönetimi sertifikası hediye etmektedir. Doçent Doktor Ali İlseven aynı zamanda I S O dokuz bin bir iki bin sekiz Kalite Yönetim Sistemleri Başdenetçisidir. I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemleri Başdenetçisidir. I S O yirmi iki bin Gıda Yönetim Sistemleri Başdenetçisidir. Türkiye başta olmak üzere Almanya, Rusya, Amerika, Hollanda, Belçika, Norveç, İsveç, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, Avustralya olmak üzere yirmi sekiz ülkede çeşitli eğitim ve konferanslar düzenlemiştir. Sayın İlseven sosyal sorumluluğa inanmış, topluma yararlı olma amacı benimsemiştir. Kıymetli hocamız Ali İlseven, beş altı Aralık iki bin on beş tarihinde Üsküdar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Boğaziçi İstihdam Zirvesi'nde konuşmacı olarak yer aldı ve uzman eğitmen projesini tanıtarak bin kişiye istihdam sağlayacak yeni bir projesini daha hayata geçirdi. Hipnoz Master Trainer'ı olan Doçent Doktor Ali İlseven, şiiri çok seven, tüm yöre yemeklerini mükemmel bir şekilde yapabilen, çok da güzel şiir okuyan bir kişilik olmasının yanı sıra tasavvufla da yakından ilgilenmektedir.
Ben yürürüm yana yana. Aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi. Akan sularım, çağlarım, dertli ciğerim, dağlarım. Şeyhim, anuban ağlarım. Gel gör beni aşk neyledi.
Hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Dünyanın en iyi Master Trainer'ı, Hipnoz Master Trainer'ı, Quantum Master Trainer'ı, Life Coach Master Trainer'ı, kişisel gelişimde on dokuz yüzyıl, on dokuz yılda üç bin altı yüz elli seminerde bir milyondan fazla insana eğitim vermiş eğitimcimiz Doçent Doktor Ali İlseven'i sahneye davet ediyorum.
Rica etsem sahnenin ışıklarını kapatır mısın? Çünkü hiçbir yıldız ışıkla parlamaz. Teşekkür ederim. Sahnenin kendisi. Burayı kapatıp burayı açalım. Salonu biraz daha açalım. Salonu açalım. Salonu biraz daha açalım. İnsanların yüzünü bir görelim ya. Kimler gelmiş, kimler gitmiş görelim be. Arkadaşlar yukarısı kombine bilet. Onlar beş yüz liraya satıldı. Lütfen aşağı iner misiniz? Lütfen aşağı inin. Evet, beş yüz lira orası. Başkan topla. Gelire ihtiyaç var. Tamam. Evet arkadaşlar, aşağılara, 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 aşağılara biraz daha gelin. Bakın burada yerlerimiz var. Arkadaşlar yerleri süpürttük. Vestiyer burası değil. Lütfen dışarısı. Çantalarımızı, montlarımızı dışarıya salın. Şu boş yeri olanlar yandaki ellerini kaldırabilir mi? Bu bir davettir. Lütfen yanında boş yer olan elini kaldırsın. Bu bir davettir. Bu bir insanlıktır. Lütfen arkadaşlar bu tarafa alayım sizde. Gelin, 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 gelin. Yani çıkıp burada şöyle yaptık, böyle yaptık, şunu yaptık. Asıl olaraktan önemli olan kendimizi tanıtmada, şöyle tanıtayım isterseniz kendimi, bir fıkrayla tanıtayım. Bir gün Nasrettin Hoca, bir de rica etsem burası morg gibi, şu soğutucuları kapatabilir miyiz? Lütfen. Bir gün Nasrettin Hoca otururken köy meydanında işte sırma kaftanlı bir adam gelir. Önlerinden geçiyor. Herkes ayağa kalkar. Hoca kalkmaz. Adam hiddetle döner. Bre adam der, sen kimsin benim karşıma kalkmıyorsun? Hoca hiçim der. Nasıl hiçsin? Bak sana şöyle anlatayım der. Sorar sırma kaftanlıya, sen kimsin? Kadı vekiliyim der. E peki der, daha sonra ne olacaksın? Kadı olacağım. Daha sonra ne olacaksın? Vali. Ondan sonra ne olacaksın? İşte vezir olacağım. Daha sonra başvezir. En son der, bakar ki makam mevki kalmadı, hiç der. Döner hoca der ki, bak şimdi anladım ben şimdiden hiçim der. Bir hiçin eğitimine hoş geldiniz. Topluluğa çok teşekkür ederim. Biraz gülün kızlar, biraz gülün, gülün. Tamam mı? Biraz gülün, tebessüm yakışır bayana. Ee, diğer başkanımız nerede? Plaketi aldı kaçtı herhalde. Ha? Ya söyleseniz erken verdim o plaketi ona. Daha erken kaçardı.
Değerli arkadaşlar, bugün kısa bir süre birlikte olacağız. Bu eğitim sürecinde katılmanızı isterim. Yani gırgır şamata gidecek bir şey. Hani bazıları vardır ya, ben şöyleyim, ben böyleyim, geldiğin gibi gitmezsin. Doğru, haklılar. Kapıda bilet parası veriyorsun, cebin zaten hafifliyor ya, geldiğin gibi gitmiyorsun. O ayrı. Bu ülkede filozoflar yaşadı. Büyük filozoflar. Hatta bu şehirde herkes geldiğinde bunu söyler. İşte Çanakkale'de şöyle oldu, Çanakkale'de böyle oldu, şunu oldu, bunu oldu. Geçen Gazi Üniversitesi'nde bir profesör arkadaşım ne dedi biliyor musunuz? Vallahi de utanıyorum dedi. Neden hocam dedim. Demek ki adam gibi adamlar Çanakkale'de ölmüş, biz asker kaçaklarının torunuymuşuz dedi. Asker kaçaklarının torunuymuşuz dedi. Nasıl örnek vereyim biliyor musunuz? Vizeler ne zaman bitti? Bir hafta oldu. Talebeler nerede? İzindeler değil mi? Tatildeler. Peki arkadaşlar, normalde vizeler bittikten sonra tatil var mı müfredatta? Yok. Eğitim sistemine bir el atalım mı isterseniz? Eğitim sistemine. Madem eğitimi görmeye geldik, eğitim sistemine bakalım. Akademik takvim, kimse kimseyi kandırmasın. Akademik takvim, güz ve bahar olmak üzere on dört haftalık bir takvimimiz var. on dört hafta. Size sorarım, lütfen cevaplayın. Okulun açıldığı ilk hafta okula öğrenci gelir mi? Kapanacağı son hafta gelir mi? Vizeden bir hafta önce ders var mı? Vize haftası var mı? Vizeden bir hafta sonra tatil değil mi? Valizler kap git. Finalde de aynı. Değil mi? Gitti sekiz hafta. Bir hafta kafa tatili, bir hafta resmi tatil, gitti on hafta. Azıcık utanmak lazım değil mi? Utanmak lazım. Maalesef arkadaşlar, eğitim sistemi dediğimiz zaman böyleyiz. Biz diziler hayranıyız. Sormuşlar. Bahar, Arap Baharı yaşayan ülkelere. Demişler ki ülkeniz iç savaşa girerken ne yapıyordunuz? Dizi izliyorduk demişler. Dizi izliyorduk. Her gittiğim yerde söylüyorum bunu. Diyorum ki tecavüzcüsüne aşık olan dizisinin en fazla hit alan ülke biziz. Fatma Gül'ün suçu ne? Değil mi? Garibin suçu ne? Ensest ilişkiyi meşrulaştıran, hatta ve hatta kızına, erkeğine, jönüne, aktrisine aşık olan Behlülleri izleyen biziz. Değil mi? Koskoca imparatorluğu hareme sığdırıp harem entrikaları yapan gene biziz. Daha ne arıyorsunuz? Profesör haklıymış. Asıl cet burada yatarken biz asker kaçaklarının torunuymuşuz. O yüzden bin sekiz yüzlere pardon bin dokuz yüz öncesine atalarınızın geçmişini araştıramıyorsunuz. Şimdi anladınız mı ne olduğunu? Boşuna araştırmayın yani. Biraz sivri dilliyimdir, kusura bakmayın. Çünkü ülkenin halini gördükçe, vurdum duymazlığı gördükçe biz eğitimi ne yapalım ya? Al yapmışız konferans salonu, fotoğrafını çekiyoruz, övünüyoruz. Salonumuz var mı? Var. İnsanımız var mı? Yok.
İyi de kıymetli arkadaşlar, üniversiteyi niçin okuyorsunuz? Bir öğrenci üniversiteyi niçin okur? Hı?
Kendini daha çok geliştirmek için.
Geliştirmek için.
Evet, liseden sonra daha çok geliştirmek.
Yılda dört, yılda sekiz hafta eğitimle mi?
O yılda sekiz hafta eğitime bakmayın. Eğitimle her şey öğrenilmiyor ki. Bir tane e tabii araştırmayla
Eğitimle her şey öğrenilmiyor. Peki neyle öğreniliyor? Neyi araştıracaksınız?
ya kendi konunun dışında farklı bir şekilde örnek veriyorum.
Örnek verin bana.
Tamam vereyim. Normalde ne okuyoruz? Su ürünleri ya da tarım ziraat okuyoruz. Ben buna bakarken ben mezun olduğumda tarım ziraat bölümünü okumak yerine ben buradaki zeytincilikle nasıl bir ticari e, bir şekil yapıp yükselebilirim gibi.
Hı. Hı. Yaptınız mı?
Ben onu okumadım.
Neyi araştırdınız?
Sadece onun okuluna gittim öğrenmek için.
Peki neyi araştırdınız artı?
Artı işletme okuyorum. O işletmeyi üçüncü sınıftan terkim.
Hı.
on sekiz Mart'ta okudum. İstemediğim bir yerde okudum.
Hı.
Ama ben ne yaptım? Bütün üniversiteleri dolaştım. Bütün derslerine girdim. Psikolojisinden tarihine, tarihinin dışındaki.
Hı. Ne kattı sana? Bana kattığı bir şey söyler misin?
Bana ne mi kattı?
Hı.
Öğrendim işte.
Ne kattı?
Ya katkıları benim gö- hayır, görüş açımı genişletmiş oldu, bakış açımı genişletmiş oldu.
Mütalayı mı öğrendin? O yüzden buradasın. Teşekkür ediyorum biliyor musun? O yüzden teşekkür ederim sana.
Teşekkür ederim.
Çünkü katmış bir şey. Gerçekten katmış. Yani beyhude gelip beyhude gitmemişsin. Arkadaşlar bu ülkede filozoflar yaşadı. Ve bir tane filozof vardır ki bunu değinmeden geçemeyeceğim. Yani ülkemizde vardır ya hani et, insanı etiketlemek, şu mezhepten, bu mezhepten, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü. Hatta bunu yapıyoruz ya hala. Ve bu filozof kıymetli arkadaşlar resmi, gerçekten resmi bir hafızdır. Hafız, Kur'an-ı Kerim hafızı. Aynı zamanda harp okulu mezundur. Kim biliyor musunuz? Aziz Nesin. O filozof bu ülkede dedi ki yüzde altmış aptal dedi. Herkes ayağa kalktı. Arkasından adam biri çıktı, gitti notere, dedi ki ben dünyanın en akıllısıyım. Noter sordu, elli üç liram var mı? Var. elli üç lirayı verdi. Noter dedi ki bu zevat, böyle demiyor da geldi, kendisinin akıllı olduğunu iddia etti. Ben onun sözünü onaylıyorum dedi. sekiz bin lira Okan Bayülgen, yedi bin lira da Beyazıt Öztürk'e verdi. Programa çıktı ki ülkemiz pagan dinine inanırız biz. Bir Olimpos dağımız vardır medya. Çıkan tanrıdır. Orada tanrılaştı. Google'dan kopyala yapıştır mantığıyla kitap yazdı. Dünyanın en akıllısından kitaplar okudunuz. Şimdi söyleyin bana. Bu ülkeyi budala yerine koyan Aziz Nesin miydi, bu adam mıydı? Şimdi anladınız mı arkadaşlar? Neyzen Tevfik'in çok güzel bir sözü vardır. Der ki, bizim millete şunu desen alınır da şunu etsen aldırmazlar. Biraz sivri geldi değil mi? Kusura bakmayın. Benim dilim biraz sivridir. Çünkü ifadenizde serbest olmanız lazım. Akademisyenlik, eğer tutup da anahtarı, bir anahtar alabilir miyim? Herhangi bir anahtar.
Eğer anahtarı alıp da öğrencisinin karşısında şunu sallıyorsa, yaz okuluna sen neden yazdın biliyor musun? Bunu değiştirmem lazım diye. Kontak sallıyorsa, eğitimin nereye geldiğini siz düşünün. Şimdi anladınız mı arkadaşlar? Ben bir S T K başkanıyım. Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı. Şu anda ofisimde İçişleri Bakanlığı'nın denetlemesi var. Normal denetleme değil. İçişleri Bakanlığı denetliyor. Bir derneği denetliyor. Demek ki ses getirmişiz ki bakın neler olmuş, neler. İşte ses getirmek önemli. Hani derler ya, at ölür meydan kalır, yiğit ölür namı kalır diye. Allah şükür namımız da var. Grubumuz ve topluluğumuz güzel çalışmalar yapmış. Birkaç tane öğrencimi gördüm. Ünlü öğrencimi gördüm orada. Gurur duydum. Getirmişsiniz onlar da. Yurt dışına gelip eğitimler almışlardı benden. Arkadaşlar, eğitimler sadece monolog olmaz. Diyalog olur. Gerçekten arkadaş ne güzel diyalog yaptı. Sesini olduğu gibi bağırdı, ifade etti kendisini. Eğer onu yapmamış olsaydı ses kısık gelirdi, çıkmazdı bile. Sadece buraya gelip eğlence, şov istiyorsanız şova dönelim. Var, şov çok bizde. Hipnozu astral seyahat de yapalım, uyuyun gidin. Ha nasıl öğrendik eğitimi? Ali uyu, Fatma uyu, yat kalk uyu, yat kalk uyu. Alfabe böyle öğrenmediniz mi? Uyumakla geçti ömrümüz, uyumakla. Biraz uyanalım. Dün Antalya'daydım. Antalya'dan Çanakkale'ye, pardon Çanakkale'den Antalya'ya elli üç tane tekerlekli sandalyeyle engelliler geldi. Engelliler geldi. Türkiye Sakatlar Derneği. Onların eğitim vardı ve kendilerine burada, kendi şehirlerinde tekrar teşekkür ederim. Engelsiz eğitimci benim projesini başlattık onlara. Engelsiz eğitimci benim. Yani engelin gerçekten bedende değil, zihinde olduğunu göstermek için bunu başlattık. Zihindeydi çünkü engel. O insanlar elli üç tanesi çıktı geldi. Bu çocuklar kaç gündür çalışıyor bakın, kaç gündür. Koskoca Çanakkale'den gelen bu kadar. Bu çocukların emeğini. Ve gerçekten bu emek alkışlanması lazım. İşte Ali İlseven değil. Buyurun. Bir de bilgisayarda slide kim geçer? Ümmet nerelerdesin? Ümmeti nişanladık, ümmet kaçtı ya. Ümmet şunu hemen bana bir slide'ı geçir de. Ben açmıştım oraya. Kumandayı da ver bana, tamam mı? Arkadaşlar lütfen çatın bana, tamam mı? Kızdırın. Ben çıkıp da işte efendim bugüne kadar bana soru sormaya kalkanlar oldu. Rezil ettim. yüz yirmi dakika sürecek bu eğitim demem. Tamam mı? O soytarılıktır. Buyurun.
Şimdi hocam <laughs> uyu uyu yat uyu öğrendik diyorsunuz da bu beyin sürekli olarak ayakta kalınca çalışmıyor. Uyuyup dinlenince daha iyi çalışıyor.
Filozofa sormuşlar. Akıl erdem nasıl gelir? Az uyumak, az yemek, az konuşmak demiş. E sen neyi seçiyorsan sana kalmış.
O zaman şey arada bir uyuyalım o zaman.
E sen uyuyabiliyorsun, serbest demiş. Filozof olmaya niyetin var mı?
Bilmiyorum ki, olabilirim ben.
O zaman gerek yok. Uyumaya devam edin. Pasiflora tavsiye ederim. Hani bu dileniyorlar ya çocuklar kucaklarında. Onlara pasiflora veriyorlar. Çocuk böyle kendinden geçiyor ya, vah garibim diye acıyorsun. Onlar pasiflora içiyorlar. Ya da melek otu. Kaynatın, güzeldir, iyi uyutur. Rahat uyutur. Yalnız e, yanlış anlamayın. E, cildi de taze tutmak lazım uyurken. Susam yağı tavsiye ederim. Babam rahmetli felçti son iki yılında. Onun cildini öyle taze tutuyorduk. Yanlış anlamayın. Nü tarzı değil, şifa tarzı söyledim. Kıymetli arkadaşlar, buyurun. Tabi uyuyabilir. Onun hakkı şu anda. Onun hakkı. Yeter ki bedenimiz büyürken aklımız çocuk kalmasaydı, değil mi? Ne kadar acı. Değerli arkadaşlar, bak Ümetciğim burada var, ee, şurada var, İzmir diye yazmış. Gir buradan bir tanesini, herhalde birisi çıkar. Önemli olan ezber yapmak değil. Önemli olan konuya göre davranmak, konuya göre eğitim yapmak. Değerli arkadaşlar, gazlamayla mazlamayla eğitim yapmayacağım. Peşin peşin konuşalım. Kavgayla eğitim yapacağım. Kavgayla. Daha önce workshoplarda ve hatta networkların eğitimlerinde çok gazlama eğitimleri verdim. Lütfen networkçu arkadaşlarım yanlış anlamasın beni. Ona saygı duyarım. Meslektir. Dediler ki bize, hocam şunları gazla.